Evet, Muş'tayız gene 26 Haziran 2025. Yakup abimizin arazisindeyiz. Abimiz bizim Amiral altı sıralı arpamızı ekmiş. Nasıl abi, senin ne zaman ektin burayı?
Burayı kışın ektim. Sezonluk var ya kışın.
Güzlettin mi yani?
Her şeyi He, Ekim'de.
Ekim'de falan mı ektin? Ekim'de ektin. Maşallah. Soğuğu gördüm abi burası.
Abi soğuğu az bir şey gördü, fazla görmedi.
Tamam. Sulama yaptık mı abi?
Hayır, yağmur var.
Yağmur vardı.
Evet.
Kıraç arazi gene yağmur suyuyla.
Yağmur suyu.
Hastalığa yakalandı mı Yakup abi?
Hayır abi. İlacı her şeyi bulmuşum.
Yakalanmadı. Maşallah.
Sağ olasın.
Memnunuz değil mi inşallah çeşitimizden?
İnşallah memnunuz abi.
Allah izin verirse bir de hasadına verimine bakalım Yakup abi seninle. Evet, durumumuz bu, arazimiz bu, Muş'tayız. Yakup abimize teşekkür ediyoruz. İnşallah hasadına da beraber gelip bakacağız nasip olursa.
İnşallah.
Tavsiye eder miyiz Yakup abi çiftçilerimize?
Vallahi abi ben bu arpayı iki kez ektim. Bu sene 3 sene önce. Çok güzel.
Evet. Teşekkür ettik. İnşallah bereketli olur Yakup abi.
Sağ olasın.
Tekrar görüşmek üzere. Muş'tan selamlar.